Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Artık finale son bir bölüm kaldı arkadaşlar. yüz birinci bölüm kamera arkası görüntülerde yeni yeni paylaşımlar bugün geldi. İşte sizler için final bölümden olan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in kamera arkası paylaşımları videomuzda. Herkes Yalı Çapkını'nı büyük bir zevkle izliyordu. Fakat bu sezon reytinglerin düşmesi maalesef dizimizi finale sürükledi ve artık dizimiz final yapıyor. Dizimiz dört Nisan'da final yapacak arkadaşlar. Final sonrasında ise Afra Saraçoğlu'nun tatile çıkması ve sonrasında yeni projelere başlaması bekleniyor. Ee, tabii ki dizimizin finalinden sonra da oyuncularımızın günlük paylaşımlarını anında sizlere iletmeye devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.